Bilmek akılla alakalıdır. Yani tenzihle alakalıdır. Tenzih, akıl tenzih eder. Terbiye ise tenzih değil. Akli değil, kalbidir. Bu kitaplardan değil, örnek kişilerden içine aktarılır. Peygamberle olur. Ve varisleri. İçsel hayatı hayata dönüştürenlerden alınır ki, bir daha söylüyorum, çok önemli. Lütfen bunu kaçırmayınız. İçsel hayatı, kişinin yaşadığı hayatı, sen yanındasın, yaşıyor adam. İçsel hayatı hayatına dönüştürenlerden, içsel hayatını hayatına, yaşantıya dönüştürenlerden alınır ki bunlar da peygamberler ve varisleridirler. İçsel hayatını hayatlarına dönüştürmüş.
Yani ona has bir modelken umume has hale getirmiş.
Değil. Evet, çok güzel. Aklın temyiz etme yetkisidir. Temyiz. Temyiz mahkemesini götürüyorsun ya. Aklın temyiz etme yetkisi var. Tamam mı? Tenzih yapamaz. Tenzih değildir, temyizdir. Yani bu karışıklıklarla beraber doludur akıl. Temyiz edeceksin oradan. Tenzih kalptir yani. Nazarı akıl. Bir de eylemsel akıl var. Yani bir temiz akıl var. Bir nazarı akıl var. Bir eylemsel akıl var. Bir temiz etme, yani ayırt etme denir ki temiz, ayırt etme. Yani bütünlük içinde seçme. Hürriyet zaten buradan başlıyor. Yani galu bela, elestu bi rabbikum var ya, elestu mu? Galu bela. Orada işte zaten bu yetki ve yeti verildi. Hürriyetin tam başlangıcı orasıdır. Yani dedim ya dersin başında, sen benim muhatabım olabilirsin, muhatabımsın. Sen bunu fark edecek bir şeysin. Sen bunu anlayıp, kabul edip veya reddedip, bana reddedebilecek bir şeysin. Yani iman edip reddetme yetkisi ve yetkisi alındığı yerdir. Elestu bi rabbikum. Hürriyetin ta kendisidir. Allah'ın muhatap aldığı yerdir seni. Reddetme, küfretme, iman etme yetkisi verildiği andır. Ondan daha ileri bir şey olamaz. Çünkü reddedilen Allah'tır. Böyle bir yetki ve hürriyet olamaz.
Hiçbir mahlukatta da yok değil mi?
Yoktur. Böyle bir şey yoktur. Hiçbir mahlukatta yok.
Cebrail de dahil mi?
Yoktur. Cebrail Allah'ı reddedemez.
Yetkisi yoktur. Yetisi yok çünkü. Yeti içseldir, yetki dışsaldır. Yetisi olmayınca yetkisi yoktur. Cebrail'in yetisi yok. Böyle bir şeydir yani bu hürriyetin, hürriyet mutlaka gibi. Yoksa hürriyet her şeyi yapmak değildir. Tercihler arasında tercihini yapabilmektir. Yani sen tercih edilmişsin. Allah'ın tercihleri içinde Cebrail mi, Mikail mi, İsrafil mi, Azrail mi, insan mı? İnsanı seni tercih etmiş. O zaman insan isen seni tercih edeni tercih et. Seni tercih edeni tercih et. Çünkü insansın. İnsan isen tabii. Biliyorsunuz Allah Resulü'nün hadisini değil mi? Köle satın almıştı ya. Neydi? Enes miydi?
Zeyd.
Zeyd. Çocuktu ya. Evlatlık aldı da köle yani büyüttü. Anne babası izini buldu. Geldiler ve babası anne, babasıyla amcası. Geldi. Yerini göster ama çocuk yok. Delikanlı olmuş. Ey Muhammed! Duyduk ki sen bu Kureyş'in en şerefli, faziletli insanıymışsın. Ne istiyorsunuz dedi. Biz Zeyd'in, o çocuk olarak sana gelen, senin uşağın olan Zeyd'in babası ve amcasıyız. Onu senden satın almak istiyoruz. İzini bu kadar sene sonra bulduk. Ne istiyorsan verdiğin fiyatın, ettiğin bütün masrafı vereceğiz. Bize ver. Allah Resulü tarihi cümlelerini söylüyor ve hukukun temellerini oluşturacak malzemeler sergiliyordu. Dedi ki, insan öyle alınıp satılan bir mahluk değildir. Olamaz. İnsan yetki ve yetisi, yani seçime ait. Diyor ki, ben onu para ile satılacak bir şey kabul etmiyorum. Onu gelsin, tercihi bırakalım. Sizi tercih ediyorsa gelsin. Bir şey istemiyor. Oysa para vermişti zamanda. Beni tercih ediyorsa ama alamazsınız. Baba amca dedi ki, içinden bir hesapla, tabii lan amcasını babasını bırakıp da elin adamını tercih edecek.
Köleliği tercih eder.
Köleliği tercih ediyor. Hem köle ama köle muamelesi görmüyor tabii. Dedik tamam. Ama dediler ki ya Muhammed sözümüzde duracağız değil mi? Tamam dedi. Siz de duracak mısınız? Duracağız. Kim tercih edilirse ötekisi gidecek. Tamam. Geldi. Seviniyorlar bunlar tabii. Hem bedava. Dediler ki falan falan hop. Kucaklaştılar, seviştiler. Beni tanıdın mı? Evet babamsın dedi. Sen, ben de amcanım. Şimdi bu zat diyor ki diyor, biz seni böyle böyle almaya geldik. Bu diyor ki kimi tercih ediyorsa onun yanında kalsın. Tercih et dedi.
Dedi ki baba gelemem. Sizden daha hayırlısını buldum. Oğlum sen ne diyorsun? Ben buraya anlatmak için geldim buraya kadar. Bunu anlatmak için değil. Bak şu anda söyleyeceğim cümleyi. Adamlar şaşırdı, baktı ki zorluyorlar. Allah Resulü diyor. Beni tercih edeni kimseye tercih etmem. Beni tercih edeni hiçbir şeye tercih etmem. Buyurun gidin. Ha, Allah seni tercih mi etti? Kimseyi tercih etme daha. Cebrail, Mikail, İsrafil, Azrail ve bütün mahlukatı, 18.000 alemin, Ramazan'ı bile. Ramazan bir ayın ismi olmakla beraber orucun, Ramazan diye bir melaike var yani. Her şeyin, cennetin, ridvanın, her şeyin, her şeye karşı Allah dedi ki, hayır sen. Seni tercih etti. İnsansan tercih edeni tercih et. Beni tercih edeni diyor Allah Resulü. O cümleyi söyle içim buraya kadar geldim. Beni tercih edeni hiçbir şeye tercih etmem. Öyle hoşuma gidiyor ki bu ancak peygamber olur. Ruhuma içine kadar giriyor böyle. Mesela başka bir cümlesi. Her şeyde kullandığım, her başıma musibet geldiği zaman kullandığım aspirin. Olanda hayır vardır. Ya Muhammed, sana serfuru etmek müsaade edilmemiş. Ama şu cümlelerinden dolayı aleyhissalatü vesselam içimden coşar olarak söylüyorum. Bir normal bir insan diyemez bunu. Ruhsal bir pedagog, psikolog, yani sanki tamirci. Olanda hayır vardır. Bütün o musibetleri, dertleri vesaire, keşke, niçin, böyle yapmasaydım gibi bütün o geçmişe ait sorgulamayı bitiriyor. Olanda hayır vardır. Kurcalama da. Hayırlısı buymuş. Çünkü olan olacaktı. Olmayan olmayacak. Olan olacaktı. Olan ise olması lazımdı. Lazımdır ki öyle olsun. Kader yani. Bitireyim şurayı. Aklın temyiz etme yetkisi var. Nazarı akıl var. Eylemsel akıl var. Temyiz de etme yani ne demek? Ayırt etme denir ki buna furkan da denir. Fark etme yetkisi. Yarar ve zararları ayırır Furkan. Temyiz aklın içeriğindeki bir sıfatıdır. Yani dışarıdan alınanı içeride fark eder, ayırt eder. Temyizi çalışmayınca temyiz yani aklın içerisindeki ayırt etme sistemin çalışmayınca Pişişikle alemi şehadeti ayırt edemezler. Pişişik dediğimiz yani metafizik. Yani bitişik aynı yerde olduğumuz alemler kastediyor. Yani burada 18 bin alem gül goncası gibi ayırt edemezsin yoksa. Yani bu nedir, bu nedir? Böyle yaşadığın halleri bu mudur, bu mudur? Şeytan bile kürse kadar miraç ettirir. Huzur bile olur. Bana yaptı, adama çaktı. Bir çaktı ama yakalandı sonra. Namaz kılıyorum. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Oh, bir huzur, bir huzur ki gözükmemiş. Ulan namazda acayip uçuyorum. Bu tuhaf. Meğer beni Allah'ın huzuruna kaçırmak için beni böyle bu hale soktu. Huzur zannettim, yakalandım. Huzur olsaydı beni huzurdan uzaklaştırmayacaktı. Huzur beni huzurdan uzaklaştırıyorsa, huzur huzurdan uzaklaştırıyorsa huzur değildir, tuzaktır. Mesela adam, ben olanları söylüyorum size Abdullah. Ben dedi oldum. Çünkü ayet-i kerime var. Mealen ahiret yakin gelene kadar ibadet et. O tabi ahiret manasında. Adam namazı terk etti. Ben Allah'ı o kadar hissediyorum ki namaza gerek yok. Ben Allah'ı o kadar hissediyorum ki Risale ne okuyayım? He. Şimdi eğer hakikaten fazilet ve kemalatsa seni Allah'tan uzaklaştırmayacaktı o. Eğer sen içte yaşadığın bir şeyi, işte yaşadığın bir feyzi, hani bir armoni diyelim, bir huzuru, seni namazdan, Risale okumaktan, ibadetten, hatta evde taşkınlık yapmaktan, tahrip yapmaktan, vurup kırmaktan, geçimsiz yapmaktan alıkoymuyorsa şeytanın tuzağındasın. Kapattın onu. Neyi dersiniz? Şeytanın tuzağındasın. Çünkü fazilet ve kemalat ve erdemlik, huzur, fazilet ise taşkınlığa müsaade etmemesi lazım. Vurup kırıyorsa, hukuklar tecavüz ediyorsan, hele hele huzurdayım deyip evin herkesin şunu bunun huzurunu kaçırıyorsan sen kuyudasın. Görüyor musun? Bu ilimdir. Neye benzer? Bağdat'tan çöle doğru giden Geylani, buluttan ses geliyor. Geylani, senden razı olmuşum. Namazı kaldırdım senden. <laughs> Ne yaptı o? Ne yaptı?
Geylani
Hayır, terliğini çıkarttım. Melun dedi, lanet olasın sen. Tamam böyle. Ben de çok ona celalliyim. Hemen çıktı adam, ayık oldu. Adam, o bizim adam, şeytan. Ya Geylani beni aldatmak için yaptım sen. Benim olduğumu nereden anladın? Ya peygamberde kalkmayan bir hüküm, namaz, bende mi kalkacak? İlim onu tard eder. Şimdi bir fazilet ve kemalat, bir huzur ve erdemlikse ne bu taşkınlık, ne bu taassup, ne bu yargılama, sorgulama, ne ipini çekmeler, ne bu yani, ne bu hırçınlık, ne bu yani bu yerinde sığmamak, ona buna zarar vermek, kendine zarar vermek. Ne alakası var? Huzurun neticesi bu mudur? Bari Musa'yı göremiyorsan Firavun'a bak ya. Firavun'un karşısındadır Musa. Eğer Musa'yı gördün, Firavun kimdir? Musa'nın karşısında olandır. Asıl Nemrut'unu tanımıyorsun. Bari İbrahim'in yanına dur da görürsün orada.
Ama namazdaki hal biraz karıştı sanki. Namazdaki huzurda anlık önde
Evet, eğer seni huzurdan uzaklaştıran huzursa o şeytanlıktır.
ben ayırt edemedim onu şu an. Ya anlayamadım yani. Tefeyyüz olmuşsunuz, lezzet almışsınız namazda. Bir hale gelmişsiniz.
Eğer huzurdan uzaklaştırmışsa, Allah'ı unutturmuşsa böyle bir balon gibi içerideysen kuyudasın.
Yo yo o ya. Ha, tamam.
Ama böyle Allah'ı hissediyorsan onun Allah'ı hissetmenin adı şu.
Latife Rabbani.
Ünsiyeti hakta mısın? O zaman huzur odur. Ünsiyeti hak. Allah ile ülfet değil. Allah ile bir ünsiyet var, bir ülfet var. Ülfet beladır. Ünsiyet ise onu hissetme, fikretme, hissetme, mahsetme, zevk etme, ruhlanma, rahlanma, ferahlanma. İlmel yakin, aynel yakin, hakkel yakin. Hem felsefeden söyledim, hem tarikattan söyledim, hem nurculuktan söyledim. İlmel yakin, aynel yakin, hakkel yakin. Ruhlanma, rahlanma, ferahlanma. İstifa, estefa, Mustafa. Eğer sen ünsiyeti hak oluyorsa, o Rahman'dandır. Rahman'dan olan bir şey Rahman'dan uzaklaştırmaz. Bir daldım ki Allah yok. Tövbesi. Namaz, oho namazmış. Eğili kalkıyor. Ne okuyor? Hiçbir şey yok. Ne okuduğunu da bilmiyor, hatırlamıyor. Selamun aleyküm ve rahmetullah. Resul ne okudu ya? Hiçbir şey bilmiyorum. <laughs> Demek ki alçak.
o hale insan ciddi müteveccih olsa bir zaman sonra namazla kalır.
Namazda bu işte bunlar kılmıyor.
İşte bu modellere rastladım abi ben. Bu şekilde aldatılanlara rastladım abi.
Evet. Şimdi aç. Evet var.
Bir müddet sonra
Bir bu modeller namazı terk ediyor, bir de vesveseciler namazı terk ediyor. Yasin yardım et.
adam dedi bana Sen dedi benim kıldığım namazı bir defa kıl, ben de terk et dedi.
Evet. Sen benim gibi kıldığın namazı bir defa kıl terk.
Bir defa kıl dedi, terk et dedi. Zaten dedi kıldıklarım boşuna sen şu anda dedi. Namaz değil dedi. Bir defa kılsam yeter dedi.
Bak ölçü gördün mü? Peki peygamber terk etti mi? Terk etmedi. Niye? Senin vardığı namaz haline varamamış ki terk etsin o da.
<laughs> Tövbe estağfurullah.
Yok tabi değil. Senin yaşadığın hale yaşamadı ki Resulullah ki terk etsin. Sen o şeytanlık kuyuydu. O alet değildi ki. Şeytan. <laughs> Tövbe değil yani, doğru. Yarar ve zararlar ayırır. Temyiz aklın içerindeki bir sıfatıdır. Yani dışarıdan alınan içeride fark eder, ayırt eder. Temyizi çalışmayınca pişişikler alemi şehadeti, pişişikler alemiyle alemi şehadeti ayırt edemezsiniz. Ya metafizik diyecektin ya pişişik, fiziksel bir tabir kullandın. Kendini sorgulama mekanizması geliştirmen lazım. Kendini. Yoksa kendini denetleyemezsin. Bu da bir yasa. Öteki yasa bitti. Başka? Kur'an'da imanla salih amel beraber zikrediliyor. Salih amel ne demek? İçeriğinde sulh var demektir. Sulh. Salih amel, sulh var. Salih amel odur ki sulh, içsel farklılıkları ceme getirendir. İnsanı esaretlerden kurtarmaktır ki buna salah denilir. Buna sebep olduğu için salat diye ifade edilmiş.
Namaz.
Namaz.
Yani salaha götüren hareket salat.
Evet.
Yani salat.
Salih amelleri başkasına ihale etme. Sen yapacaksın. Nasıl ki peygamberler sırf postacı, kargocu olmadıkları gibi. Allah'tan alıp sana getirseydi kargocu olurdu. Bizzat onlar yaşayarak ahlakı fiilen göstermişler. Bu yasa da bitti. Son yasa. <clears throat> Özgür olmak bir insanın aslı varlığına doğru enfusi seyahatleriyle mümkün olur. Özgür olmak insanın aslı varlığına doğru enfusi seyahatiyle mümkün olur. Kendi hakikatlarına şahit olmalıdır. Enfusi seyahatler seni hürriyetine kavuşturur. Seni köleliklerden kurtarır. Yüzünü aslına çevirmektir enfusilik.
Enfüsçilerin en büyük özellikleri dış dünyanın şartlarına karşı kör ve sağırdırlar. Ve iç alemde bütünsel gelmişler. Yani her makamdan bakabilen, hiçbir makama mahkum olmayan, insanların farklılıkları kendisine zenginlik katan insanlardır enfüsçiler. Ezber demedim. Her makamdan bakabilen, hiçbir makama mahkum olmayan, insanların farklılıkları kendisine zenginlik katan kişilerdir enfüsçiler. Ve hürdürler bunlar. Diğerleri hür değildir. Karşılıklıdırlar. Yani karşılıkçıldırlar. Ne demek? Sen öyle mi yaptın bana? Ama ben de sana öyle yapıyorum. Böyle mi yaptım? Ama ben de sana böyle yaparım. Ha, benim hareketimi tayin eden sensin. Benim içimden gelerek yapmış olduğum değildir. Sana mecburum öyle yapmaya. Sana mecburum öyle demeye. O zaman bu köle insanıdır. O zaman kavgaların temelini enfüsçilik kaldırır. Yani böyle mi yaptın? Ben de sana böyle yaparım. Aile kurallarında aile hayatında uygulayın. Hanım sen bana böyle mi dedin? Ben de sana böyle yaparım. Bu tasmalı insanların özelliğidir. Köle insanlarındır. Niye öyle yaptın? Yapmak zorundasın. Niye? Zannediyorsun ki öyle yapmak üstünlük sebebidir. Hayır. Kölelik sebebidir. Senin o hareketini yaptırmaya sebep odur. Çünkü mecbursun öyle yapmaya. Senin doğandan çıkmamıştır.
Şefkat.
Sana kargo adresi vermişler de sen oraya malzeme götürüyorsun. Yüzünü aslına çevirmektir enfüsilik. Öğrendiklerinle dışarıya otoriter kurmak değil, içeriye yüzünü çevirmek, kendini inşa etmek.